Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel amilü fismeyni. İki isimdeki amiller. Demin geride neyi gördük? Bir isimde olan amiller, o da harfi cerlerdi. Şimdi iki isimdeki amiller, ona geldik. Vel amilü fismeyni. İki isimdeki amiller nedir? Ala kısmeyni, iki kısımdır. Eydan aynı şekilde. Yani hani aynı şekilde dedi. Önce amili ayırdı. Sonra ne dedi? İsimde amil, fiilde amil dedi ya.
Hı.
Nasıl ki isimde amiller iki kısımsa kendi içinde bir isimde amil, iki isimde amil diye ayrılıyor ya. İki isimde amiller de iki kısımdır. Mensubuhu, mensubu yani nasbettiği kelime diyelim. Kable merfu'ihi, merfusundan önce olanlar. Bak avamilde ne dedi? İsmini nasb, haberini ref edenler dedi değil mi?
Evet.
Burada şimdi ismini nasb, haberini ref edenler demiyor. Ne diyor? Mensubuhu, mensubu yani nasbettiği kelime kable merfu'ihi, merfusundan önce olanlar dedi. Bu da ne? İsmini nasb, haberini ref edenler. Bunu başka bir şekilde ifade etti.
Yani inne enne kâne değil mi hocam?
Aynen öyle bak. Çünkü mesela innallâhe gafurun rahim değil mi?
Evet.
Bak ne oldu? İnnallâhe. Allah lafzı mensup mu?
Mensup.
Mensup. Gafurun merfu mu?
Merfu.
Merfu. Hangisi önce geldi?
Mensup.
Ne diyor işte? Mensubuhu, mensubu kable merfu'ihi. Merfusundan önce olanlar.
Ya da innallaha azizun da aynı örnek.
Lan ben zorlaştırmak için nasıl bir kelime kurmuş biliyor musun?
Aynı, fark etmez. Biliyorum daha bunlar bir şey değil ya. Ve kısmın, ikinci kısım. Alel aksi, bunun aksidir.
Birincisinde niye kısmın yazıyordu okumadın, ikincisinde okudun?
Bende yazmıyor.
Yazmıyor mu?
Yok.
Söylemeyecektim de onu ikinciyi okuyunca söyledim.
Yok şöyle nerede yazıyor sende?
Kısmın mensubuhu yazıyor.
Tamam, kısmın birinci kısım.
Ve kısmın. Yok yok tamam, sıkıntı yok.
Kısmın. Yok yok, bu güzel bir şeydir. Bence olması daha güzel. İbare farklılığı olunca söyleyin hocam bak, bir harf bile olsa. Tamam, bir harf bile olsa söyleyin. Büyük ihtimal seninki daha doğrudur. Mehmet Hoca sende var mı?
Aynı aynı benim de kısmı.
Sende de var değil mi?
Sen de kitap, iki kitap aynı zaten.
Hepimizde var hocam.
Bir tek bende yok.
Aynen.
Benimki eski baskı, taş baskı.
Sende var mı? Tamam.
Sahih olan Allah alem sizin nüshadır. Zaten burada nokta çıkarmış. Kısmın sahha yazıyor. Yani bu ibare var. Doğru bak. İyi ki söyledin. Ve kısmın ikinci kısım alel aksi. Bak hiç demedi kable merfu'ihi merfu'uhu kable mensubihi demedi. Alel aksi bunun aksidir. Bunun aksi demek ne demek? Merfu'uhu bunun merfusu kable mensubihi demektir.
Evet.
Yani ismini ref, haberini nasb edenler demektir. Nokta. El kısmul evvelu. Birinci kısım. Yani şimdi iki kısım dedi ya. Yani ismini nasb, haberini ref edenler. El evvelüden kastı o. Nedir? Semaniyetü ahrufin. 8 harftir.
Evet.
Sittetün. 6 tanesi. Bu 8 harften 6 tanesi. Minha o 8 harften 6 tanesi tüsemma isimlendirilir. Ne diye? Hurufel müşebbeheti bil fi'li. Huruf-u müşebbehe bil fiil diye isimlendirilir. Ne demek bu? Tüsemma isimlendirilir. Huruf harfler. El müşebbehe benzeyen neye? Bil fi'li fiile. Yani ilk 6 tanesine ismini nasb, haberini ref edenlerin ilk 6 tanesine fiile benzeyen harfler manasında huruf-u müşebbehe bil fiil denir. Peki niçin ilk 6 tanesine huruf-u müşebbehe bil fiil denir? Likevniha, o harfler olduğu için, o 6 harf olduğu için ala selâseti ahrufin, 3 harfli fesaiden daha fazla. Şimdi ilk 6 tanesine neden fiile benzeyen harfler denmiş? Onu anlatıyor. Biz zaten bunu avamilde kendimiz ekstradan işlemiştik ibarede olmadığı halde.
3 sebep var. Evet.
Mesela inne. İnne'de kaç harf var?
3.
3 tane harf var. Enne 3 harf var. Keenne'de ne var?
4.
4.
4. Lealle'de kaç harf var?
4.
Bak ne oldu? 3 ve daha fazla harfli. Peki fiiller de kaç harfli oluyor?
3.
3 ve daha fazla oluyor.
Değerli şey.
Birinci şart tuttu mu? Tuttu. Daha. Devam edelim. Daha neden dolayı huruf-u müşebbehe bir fiil denmiş? Ve fethi. Bu ne demektir yani? Likev niye atıf? Likevniha var ya oraya atıf. O yüzden cer oldu. Ve fethi evahiraha. Sonları feta olduğu için. Fiili mazinin sonu ne?
Fetha.
Feta.
Feta. İnnenin sonu ne? Feta.
Feta.
Ennenin sonu ne? Feta. Keenne, lakinne, leyte, lealle. Bunların hepsi ne? Feta olduğundan dolayı. İkinci şart tuttu.
Yani ikinci benzeyiş meydana geldi diyelim. Daha neden dolayı böyle hurufu müşebbehe bil fiil denmiş? Ve vücudi ma'nel fi'li. Ve vücut, vücut bulunmak. Mana mana, fiil fiil. Ve vücudu ma'nel fi'li. Fiil manası bulunduğundan dolayı. Nerede? Fi küllin minha. O altı tanesinden her birinde. Her birinde fiil manası bulunduğundan dolayı ne olmuştur? Bu üç şartı haiz olduğundan dolayı hurufu müşebbehe bil fiil dendi. Peki fiil manası nasıl olacak? Şimdi hemen burada okuyarak görelim. Mesela inne enne ibarede geliyor şimdi. İnne ve enne. İnne ve enne niçindir? Littahkiki, tahkik içindir. Tahkik neydi? Bir şeyi kuvvetlendirmek, pekiştirmek için. Peki
Tekit gibi değil mi hocam? Farklı mı?
tekit gibi, evet.
Ha, tekit gibi tamam.
Peki buradaki fiil manası ne? Hakkaktu. Yani ben hak kıldım, kuvvetlendirdim manasında. Ve keenne. Keenne ne içindir? Li teşbihi, teşbih içindir. Bunun fiil manası ne olur? Şebbehtü, benzettim olur.
Tahkikine ki hak var değil mi?
Hakkaktu veya hakkaka artık neyse.
Tamam.
Yani senin kullanımına kalmış. Ve lakinne, lakinne ne içindir? Lil istidraki, istidrak içindir. Tahkiki zaten anladık. İnna Allaha gafurun rahim. Muhakkak ki Allah Teala gafurdur rahimdir. Keenne teşbih dedik. Neydi? Keennel harame narun demişti avamilde, değil mi?
Evet aynen.
Haram sanki ateştir. Benzetme. Ama bununla beraber teşbihte tahkik manası da vardı. Bunu söylemiştik. Peki lakinne ne içinmiş? Lil istidraki. İstidrak neydi?
Şüpheyi def etmek için.
Kelam-ı sabıktan tevellüt eden tevehhümü defin. Yani gerideki kelamda bir yanlış anlaşılma ihtimali olabiliyor. Onu def için hemen lakin kullanılır dedik. Mesela ne vermişti avamildeki misal?
Hangisini hocam?
Avamilde istidraka verdiği misal neydi?
Lakinler yanı.
Yok gelmedi. Lakin de huvallahu rabbi geldi aklıma.
Sanki şey vermişti. Mafaz el cahilu lakin el alimu demişti. Ama o lakindi ya, lakin ne değildi ya.
Aynen.
Lakin ne miydi?
Yok mu mavi kitap?
Lakin ne değildi.
Mavi kitap var burada bir yerlerde. Sende var ya.
Dur şuna Ya çok da önemli değil ya. Lakin de işte ismi nas haberin refedir. Tamam, dalmaya gerek yok dedik. Ve leyte. Leyte niçindir? Lit temenni. Temenni içindir. Peki lealle niçindir? Lit teracci. Teracci için. Leyte ile leallenin farkı neydi?
Leyte hocam temenni içindi. Öbürkü teratçı içindi. Leyte olmayacak bir şeye temenni. Hani ilim.
Ha, ona ne misali vermiştim mesela?
Hocam şu ha.
Leytel ilme merzukun. Keşke ilim rızık olsaydı. İlimin şu an rızık olması fiziki dünyamızda mümkün mü?
Yok.
Değil.
Değil. Allah Teala yapar yapar, o ayrı.
Tamam bu.
Ama fiziki dünyamızda mümkün değil.
Değil.
Buradaki fiile benzeyiş kelimesi ne o zaman?
Temenneytü, temenni ettim.
Tamam.
Lealle teracceytü dersin. Olur biter.
Teratçı.
Yani. Dedik, bunları açıkladık. Şimdi yeni bir şey başlıyor. Nokta koyalım. Ve la yetekaddemu.
Şimdi hocam buraya kadar şey mi anlattı şimdi hocam?
Bunlar bildiğimiz şeyleri anlattı. Başka hiçbir şey anlatmadı.
Ha tamam.
Ve la yetekaddemu. Bunlar ve la yetekaddemu tekaddüm etmez. Öne geçmez. Ne öne geçmez? Ma'muluha. Bunların mamulü. Yani innenin mamulü. İnnenin mamulü ne? İsmiyle haberi.
Hı.
Mamulleri geçmez. Ne üzerine öne geçmez? Aleyha, kendileri üzerine. Yani inne zeyden gaim diyorsun ya. Zeyd veya gaim kelimesi inneden önce gelebilir mi?
Evet.
Gelemez. Bitti. Bunların mamulleri kendilerinden önce gelemez. Ve leha, bu harfler için vardır. Ne vardır? Sadrul kelami. Kelamın başında bulunma hakkı. Sadrul kelam diye derler. Yani bunlarda sadrul kelam hakkı vardır. Sadrul kelam demek ne demek? Kelamın başında bulunma hakkı. Arkadaş bunlar bir cümlede kullanılıyor mu? Bitti. Her zaman başa gelecek. Hani bir masa olur. Bir de masanın baş tarafında biri için yer ayrılmıştır. Bunlar için de her zaman cümlenin başında bulunma hakkı vardır. Ama gayra enne. Enne hariç. Enne kelamın başında bulunmaz. Fela taka'u, bu enne vaki olmaz. Fis sadri, kelamın başında aslen asla kelamın başında bulunmaz. O yüzden cümlenin başında elif nun maddesi gördüyseniz nasıl okuyacaksınız?
İn.
İnne. Cümlenin içinde gördüyseniz elif nun maddesi enne diye okunacak. Çünkü elif nun maddesi yani enne hiçbir zaman cümlenin başında bulunmaz. وَتَلْحَقُهَا Bunlara bitişir. Bunlara dediği ne? Bu inne ve enne. Bunlara bitişir. Ne bitişir? Ma. Ma lafzı. Ma kelimesi bitişir. Peki ma bitiştiği zaman ne olur? Fetülga lagvedilir. Neden? Anil ameli amelden. Artık ma bitiştiği zaman amel edemez. Normal artık o cümle neye dönmüştür? Müpteda habere dönmüştür. Artık ismini nasb, haberini ref falan edemez.
Edemez.
Yani o cümle konumunda ne gerekiyorsa o olur artık. İnne devre dışı kalmıştır. Ve tedhulu ma geldiği zaman, ma geldi artık inne enne. Böyle olduğu zaman artık bu inne ma oldu çünkü ma geldi. Bu dahil olur. Yani ma dahil olduktan sonra bu kelime dahil olur. Hine izin o zaman da yani ma dahil olduğu zaman dahil olur. Nereye dahil olabilir artık bu inne ve enne? Alel ef'ali fiillere. Normalde inne ve enne neye gelirdi?
İsimler. İsimler.
İsimlere gelirdi. Ma geldi mi artık inne? O zaman ma geldikten sonra artık bu inne ve enne fiile de gelebilir.
Hmm.
Bunun misali ne gibidir? Nahvu İnnemâ zarabe Zeydün. İnnemâ zarabe Zeydün gibidir. İnnemâ zarabe Zeydün ne demek? Muhakkak ki Zeyd dövdü. Normalde inne zarabe Zeydün diyebilir miyiz? Diyemeyiz.
Diyemeyiz de. Ma olumsuzluk ma'sı değil. Ne ma'sı bu o zaman? Nefil ma değil.
Öyle bir dövme ki mi hocam?
Tekit ma'sı mı yine?
Bu ne mas? Bak bana bir bakayım, burada bir şey yazıyor mu?
Ma o zaman yine tekit olacak.
Yok, burada tekit ifade ediyor da bu ma'nın adı ne dersen bakayım.
Tekit ma'sı diyelim.
Tekit ma'sı ma yok hocam.
Öyle yok mu? Manasını öyle verdik ama.
<coughs> O inneden dolayı hocam.
Ha, inneden dolayı onu verdik.
Tabii.
Ma'nın bir manasını vermedik yani.
Bakayım. İnne enne li tahkik ve lealle teratçi. Tamam. Gayr enne ve telhakuha.
Yağmur yağdı mı?
İnnemâ zarabe Zeydun. Bir dakika. Luga.
Ne?
Mai kafe hocam.
Yani
Kafe umumilik ifade eden ma demek.
umumilik herkese açık.
Yani mai kafe yani her şeye kullanılabilir bu ma. Umum ifade eden ne varsa şimdi hatırladım. Mai kafe deniyor buna.
Tamam.
Ma'yı kâfe gelir. Bu elif nun maddesine geldikten sonra da ameli bozulur. Fiillere de dahil olabilir.
Olur.
Olması şart değil, olabilir. Tamam. Şimdi 200 satır okuyacağız, dersi bitireceğiz. Fe inne, inne kelimesi var ya, la tugayyeru değiştirmez.
Fai tafsiliye mi?
Ne olur? Fai tafsiliye diyebilirsin. İptida olur. Fe inne, inne la tugayyeru değiştirmez. Neyi? Ma'nel cümleti, cümlenin manasını. İnne cümlenin manasını değiştirmez. Yani sadece cümleye muhakkak ki bu tahkik ifade eder.
Tek.
Bunu katar. Başka bir şey yok. Ve enne, ama enne ma'a cümletiha cümlesiyle beraber fi hukmil masdari mastar hükmündedir. Enne cümlesiyle beraber mastar hükmündedir.
Ne demek bu?
Şimdi tamam, ibareyi burada noktalayalım. Bunu anlatayım. Bu anlatacağım şey kitapta yazmıyor, iyi dinleyelim. Sadece mastar hükmündedir demiş, geçmiş. <coughs> Şimdi hocam tahtaya bakalım. Tahtaya yazdım. Mastar hükmünde olması demek bildiğimiz hani mek mak eki var ya, enne cümleye mekmak manasını verir. Ve her zaman peki mastar cümlede ne konumunda olur? Cümle içinde kullanılır değil mi mastar her zaman?
Tamam.
O yüzden enne cümleye mastar manası verdiği için cümlenin içinde kullanılıyor her zaman. Cümlenin başında hiçbir zaman kullanılamıyor. Ama inne cümleye mastar manası vermiyor. O yüzden cümlenin başında kullanılıyor. Ama enne cümleye mastar manası verdiğinden dolayı zaten cümlenin her zaman içinde kullanılır. Hiçbir zaman başında kullanılmaz. 4-5 çeşit var cümleye mastar manası vermesi. Biz en kolay 3 tanesini göreceğiz. Şimdi mesela a'cebeni beni şaşırttı. Ne? Enne zeyden gaimun. Enne zeyden gaimun ne konumunda burada?
Ne konumunda?
Mahalli olarak
Acebeni.
beni şaşırttı.
Mef'ul konumunda.
Fail hocam beni ne şaşırttı? Beni şaşırtan şey ne? Zeyd'in ayakta olması.
Hmm.
Bak mastar değil mi? Mastar manası. Peki bu cümlenin tevili nasıl olur? Bir, şöyle olur. Haberine bakarsın. Ennenin haberine. Eğer haberin müştaksa, müştak demek ne demek? Çekimi olan bir kelime demek.
Müştak.
Müştak, türetilmiş, bir şeyden türetilmiş, çekimi olan demek. Haberi müştak mı?
Müştak.
Kaim kelimesi bir çekimi var mı?
Var.
Bir şeyden türetildi mi?
Evet.
Türetildi. Haberi alırsın. Haberini ismine muzaf yaparsın.
Haberini ismine muzaf yaparsın. Yani bir izafet yaparsın haberiyle isim arasında. Yapalım.
Zeydun gaim.
Yok. Haberi isme haberi yanlış oldu. Haberinin mastarını diyelim. Kaim. Peki bunun mastarı ne? Kıyam kelimesi değil mi? Kâme kelimesinin mastarı nedir? Kaim.
Kıyame Zeydin.
Kıyamdır. Kıyame Zeyd'in. Okuyalım şimdi. Acebeni beni şaşırttı ne? Kıyamu Zeyd'in. Zeyd'in ayakta olması. Aynı mana mı? Manada değişiklik var mı?
Yok.
Ha. Birinci şekilde mastar tevili.
Ama muhakkak ki manasını veremedik.
Hayır, biz mastar tevilini yapıyoruz. Tamam, muhakkak ki enneden dolayı geliyor. Ama enne cümleyi mastar manasına sokuyor mu? Sokuyor. Ha, mastar tevili nasıl olur? Bir, bu şekil olur. Sana der ki mesela enne diyorsun ki cümleye mastar manası verir. O zaman yap tevilini. Nasıl mastar manası vereceksin? Bir, ennenin haberinin mastarı. Haberinin mastarı ismine izafe edilir. Kıyam kelimesi mastardır. İsmine izafe ettik, ne oldu? A'cebeni, beni şaşırttı. Ne? Kıyamu Zeyd'in, Zeyd'in ayakta olması. Bir, bu şekil. İkincisi, haberine bakıyoruz yine. Haberi müştak mı, camit mi? Camit demek donuk yani. Donuk demek ne demek? Çekimi olmayan. Müştak çekimi olan.
Bunları niye anlatmamış burada Mahmut Hocam?
Hocam hoca burada devreye giriyor. Kitapta her şeyi yazmaz.
Ha.
Hocam ben bu adam
Ama bunları senden ister.
İster.
bunları yazmadan bırakmaz hocam bir yere. Yani bir şekilde bunlar bir yere yazılmıştır yani.
Ha? Hocam kitaplarda var. Şöyle bir nahiv kitabı çok zor bulursun.
Yok.
Başlayacak, hiçbir şeyi anlamadan, atlamadan anlatacak. Böyle bir nahiv kitabı bulamazsın.
Hayır, bunu yazan adam bunu düşünmüştür hocam. Bunu bir şekilde düşünmüştür yani.
Hocam siz kitap ilk defa kurcaladığınız için zannediyorsunuz ki mesela şimdi biz yok biz şimdi
Ha, bizle alakalı bir şey değil hocam. Bu adam bu kitabı yazmış koymuş ortaya.
bitti. Ben dedi ki ben mastar manası verir derim, geçerim.
Tamam mı?
Hoca anlatsın bunu.
Peki onu isteyecek mi benden hocam?
Sen şimdi bütün fıkhın, bizim Hanefi mezhebinin bütün fıkhının bundan olduğunu mu ibaret zannediyorsun? Bu cilt mi?
Öyle bir şey demedim ki.
Hayır, onu diyorum yani. Hiçbir kitapta öyle senin dediğin gibi mesele baştan sona atlamadan kolay kolay bulamazsın. Öyle bir şey yok. Burada da der, üstü kapalı değinir. Burada bu vardır. Araştır bul. Yoksa ciltlerce kitap olur. Bitmez okumakla. Tamam. Birinci şekilde haberinin mastarı ismine izafe edilir. İkincisi haberine baktık. İnsan kelimesi. Acebeni beni şaşırttı. Ne? Enne Zeyden insan. Zeyd'in insan olması beni şaşırttı. İnsan kelimesi müştak mı? Değil. Çekimi falan bir şey yok. O zaman nasıl yapacağız? O zaman bu habere bir nispet yası getireceğiz.
İnsaniyeti.
Nispet yası getirip yine ismine izafe edeceğiz. Acebeni beni şaşırttı. Ne? İnsaniyetü Zeyd'in. Zeyd'in insan olması. Anlaşıldı mı bu?
Anlaşıldı.
Eğer haberi camitse, müştak değilse haberine nispet yası getirip ismine izafe ederiz. Acebeni beni şaşırttı. Ne? İnsaniyetü Zeyd'in, Zeyd'in insan olması. Üçüncüsü, bu en kolayı. Bunda da ne yapıyorsun? Ennenin yerine kevn mastarını koyuyorsun. Kevn. Olmaklık, kâneden geliyor. Bu mastarı koyuyorsun. Acebeni beni şaşırttı. Ne? Enne Zeyden fiddar. Bak bunların hepsi fail konumunda ha. Çünkü hepsi acebenin faili. Eğer mastar manası veremeseydik fail konumunda olmazdı zaten. Acebeni beni şaşırttı. Ne? Enne Zeyden fiddar. Zeyd'in evde olması. Zeyd'in evde bulunması. Evde olması beni şaşırttı. Nasıl yapacağız bunun tevilini, mastar tevilini? Acebeni beni şaşırttı ne? Kevnü Zeyd'in. Zeyd'in olması nerede? Fiddari evde. Zeyd'in evde olması beni şaşırttı.
Zeyd'in niye oldu?
Ne?
Zeyd'in cer olmuş ya.
Muzaf oluyor ya. Kevn mastarını oraya izafe edeceğiz.
Öbürlerinde muzaf olmadı ama mesela.
Hepsinde nasıl muzaf olmadı? Bak insaniyetü muzaf, kıyamı muzaf, ismini cer etti, ismini cer etti. İsminin başına kevn mastarını koyuyorsun ennenin yerine. Bu da şeyin şey yapıyor. Yani Zeyd kelimesini bu da cer ediyor. Hepsinde izafet var.
Tamam.
Konu burada. Bu kadar yani. Bu anlaşıldıysa ders tamamdır. Bugünkü yani yeni öğrendiğimiz şey bu, başka bir şey yok.
Tamam.
Tamam. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.